Kime çekin hocam, beni çekme.
Yakup'un eski sevgilisiyle ne şarkısıydı bu?
Ağlamaya başlayacak.
Biliyor musun hocam?
Ayrılmadan önceki son şarkısı.
O değil de ben ağlayacağım çünkü çok tadım kaçtı.
Son yemekte
Alo.
Hı.
Senin adın ne?
Söylemem.
Söyleme.
Söylemem.
Söyle.
Atakan da bizim keşimizdi değil mi? Abi adam tam içici ya.
Tahmin et bakalım.
Yarasın, <laughs> yarasın koçuma.
Sağ olun. Neymiş?
Sıradaki müzik sana gelsin.
Bir şeyler çalsan ya ya.
Gelsin hocam.
Ayran var mı?
Allah kahretsin.
Vay ağzını kırayım.
Işık lazım mı hocam? Hocam YouTube'a mı koyacaksınız yoksa?
Işık mı ışıl mı?
Işıl.
Bakıyorum ışıl ışıl parladın.
Evet hocam.
Amcam koyayım mı?
YouTube'a koyacaksınız mı hocam? Koyun gitsin hocam ya.
Koy da koyayım.
Hocam beni bir ünlü edin.
İyi kalabalık var yalnız.
Şu mızıkacı şey. Klarnetçiyi çekeyim hocam göründe.
Evet, Atakan doyduktan sonra vahşi doğaya atıldı.
Biliyor musun?
Oo ben daha başlamadım.
Gitme. Boş ver. Bak biz gidiyoruz, hiçbir şey olmuyor. Boş ver, gitme okula.
Biz okuduk da adam mı olduk?
Evet, okul hiç güzel bir yer değil.
Gel gel.
Hayır değil.
Hayır değil.
İşte bebeğim Yakup. Genç kızlar. Instagram'ını ver eklesinler.
Okulda bir şey öğren.
YouTube adresini neydi o? Yakup Kamacıhan. Messi'nin hareketlerini görmek isteyen YouTube Yakup Kamacıhan.
Hemen abone olsun hocam.
Evet, 1000 aboneye az kaldı. 1000 olunca Yakup'la kutlama yemeği yapacağız.
1, 2, 3.
Şu an kaç?
Önümüze geçelim.
972 mi?
Evet öyle şey.
1, 2, 3.
Çok iyi.
1, 2, 3. 4. Oh.
Adem Hoca 4 galiba.
Oh. Kafam acıttın ya.
Evet matematiğini görmedin mi?
Abi senin karnın doydu mu?
Senin kafan çok mu sert?
Ben hatırlamıyorum bu arada.
Oh.
Aya baksana.
Yok, aa, Asya fotoğraf.
Aya baktım, seni gördüm. Sana baktım.
Şey grubuna fotoğraf mı atsak? Herkesin olduğu gruba.
O bırak beni.
Yüze kan geldikten sonra
Oynarken kapacağım.
Koş koş.
Allah.
Siz bu tarafa geçin ya, valla olmayacak bu böyle.
fazla ders çalışmak gençleri böyle çılgınca oyuna sevk ediyor. Gariplerim.
Hocam sizin top var ya.
Bak buraya koy.
Son parti pişiyor. Abiler orada kopmuş. Gençler burada. Yakup'u sonunda vurdular. Yakup'un karizma pert. Yakup yazık oldu be. Messi'nin hareketini yapamadın.
Hocam yapalım, bir de Secem kaldı en sona.
Aa.
Haydi Secem, haydi Secem, haydi. Sen sana. Tamam, 2 dakika.
Kesin sandım.
Hayır, ben vereceksin sandım da.
Çok kinliyim sana.
Kimle başlıyor?
Dershaneye top getirip
Sinek 2 kimde? Aa, bende. Düz mü atıyor?
Evet.
Bana ne? Biz
Yüzmeye gerek yok.
Bir iki de benden.